Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün Barbie, yeni Barbie'miz Color.
Color Real Barbie şeyini açacağız. Bu arada bugün Mira'nın doğum günü. Doğum günü kutlu olsun. Evet, Barış.
Teşekkürler.
Şimdi bunun burasını cırcırtın ben açayım mı?
Birlikte açalım, evet.
Ha, 1, 2, 3.
Ya çok eğlenceli değil mi?
Aynen.
Açıyoruz.
Aa, evet, paketini açtık.
Bebeğimiz.
Şimdi Barbie'nin bu kısmı çıktı ve burada sürpriz hediyeler var. Bunları kavanoz gibi mi açıyoruz bunları?
Evet, bunlar <laughs> kavanoz gibi açıyorlar.
Aa! Arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağız. Bunu su koyup geleceğiz.
Baktım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu
Ben doğru durduk ama biz bunu da gördük. Ben bunu da buldum.
evet.
Doldu ben burada beklerken.
Bunda şey yapıyor.
Burada şey yazıyor. Bebeğimiz suyu.
Süngeri varmış bunun.
Evet, sünger var tabii.
Aa, bunun içinde bir sünger falan var ama
Hayır, bu peruk diyor.
ilk önce bence bebeğimizi açalım. Suya bir onu koyalım.
Sonra sürpriz hediyeleri sonra bakarız zaten.
Tamam. Onu sen aç, suya ben koyacağım.
Ya birlikte yapalım ya, çok eğlenceli.
Ay, birlikte koyunca ihtimalle. Neyse. Aa, ay dokusu çok garip. Böyle pütürlü gibi.
Evet yani.
Acaba hangi bebek çıkacak? Çok heyecanlı.
Gerçekten çok heyecanlıyım ben.
Hadi bir.
Herkesten önce bir gösterelim şöyle arkadaşlara.
Evet. Aslında kamerada mor gibi, pembe gibi gözüküyor ama normalde mor bu, bayağı koyu bir mor hem de. Bence hadi direkt koyalım, çok heyecanlıyım.
Hı. Ay.
Hiçbir şey olmadı.
Bekleyeceğiz.
Aa, dönüşüyor.
Dönüşüyor arkadaşlar. Ben vay.
Görüyor musun? Sihir gibi. <gasps> Döküldü.
Birazcık da kırıldı, çok değil.
Aa, bakar mısınız, üstündeki mor şey gidiyor.
Ay, elim mor oldu.
Yapış yapış.
Elim mor oldu. Baksanıza arkadaşlar.
Ben göstermiyorum.
Elim mora dönüştü birden. Elim mor oldu arkadaşlar. Daha çok pembe oldu.
Çok yapış yapış bir şey oluyor.
Deniyoruz.
Oh, <gasps> bakar mısınız, biraz ortaya çıkmaya başladı ama tam bize çok doldurmuşuz galiba.
Bayağı güzel değil.
<gasps> Üstünde dondurmalar var. Görüyor musun?
Evet. Ay, birazcık akacak sanırım.
Aks.
Ben hem ay, bayağı bir akıyor.
Aa, soktum. Öyle yapma, sürprizler bozulur.
Doğru ya.
Aa, bize peçete lazım. Mira içeriden banyodan peçete getir.
Bir saniye durdurmak zorunda kalacağız.
<gasps> Mira telefon, Mira telefon, telefon al Mira.
Ay. Tamam, oldu. Bir şey olmamış.
Arkadaşlar donduracağız, evet, bir saniye, bir saniye.
Durdurmak zorunda kalacağız. Bir saniye durdur.
Evet arkadaşlar,
İşte böyle bir bebek çıktı.
suyumuzu yeniledik şu şekilde, üstünde şeyler olan güzel bir bebeğimiz çıktı.
Dondurmalar olan.
Şimdi ben şöyle geçeyim. Tamam.
Evet, ben de böyle.
Şimdi bu bebeğimizi sürpriz paketlerini açacağız. Buyur sen de biraz paket verelim.
Bize bunları açacağız.
Bunda galiba sünger var. Sünger
Ben şununla başladım arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar benimkinde yıldız şeklinde tatlış bir yer var.
Sünger şekilde belirlemek istedim ya. Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel. Aslında bulaşık deterjanını kesmişler öylece. Arkadaşlar bana dondurmalı şirin bir kıyafet.
Oo, yoksa burada şey vardı.
Vay canına.
Şunun.
Paketini yırttık ama attık.
Ya neyse ben görmüştüm.
Arkadaşlar çok güzel. Dur da onu şey yapmayacağız. Arkadaşlar saçı böyle çok güzel. Öbür sürpriz paketi de var.
Saçı böyle pembe ve yeşil renklerinde.
Hadi öbür sürprizi de var.
Gerçekten çok heyecanlanmaya başladım bir kez. Ve ben bu oyuncağı aslında istiyordum. Doğum günümde teyzem bana almış.
Gerçekten çok güzel.
O pembiş bir ayakkabılar. Bunun diğer tekinde
Şimdi ben bir süngeri suya koyacağım. Ve bebeğimin saçlarının nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum.
gerçekten.
Ama suyumuzu...
Suyumuz ılık olduğundan hiçbir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar çok güzel pembe oldu ama kamerada gözükmüyor. Aslında şu an dudakları falan pes pembe oldu ama gözükmüyor kamerada.
Evet.
Evet, şimdi bunu süngerimizi bırakırsak. Tamam, havada kalıyor. Kıyafet arkadaşlar üstünde dondurmalar olan çok güzel bir şey.
Ayakkabılarını giydirelim diye düşünüyoruz.
Evet.
Ayakkabıları da tam oydu biliyor musun? Ay bekleyin. Böyle daha güzel gözüküyor da peruğunu takınca ben peruğunu takınca da daha güzel olacak diye inanıyorum.
Şimdi peruğunu. Arkadaşlar o kadar güzel bir bebek oldu ki. Yani ilk önce mor bebekten böyle bir hale geçmesi inanılmaz, böyle sihir gibi bir şey.
Ben de saçını topuz yapsak böyle oluyor.
Hay açık kalsın bence. <laughs>
Bence de güzel.
Evet arkadaşlar.
Böyle bebek çıktı.
Birinci bölüm etrafı batırdık. Şimdi bence direkt şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bebeğimizin bir saçı kırmızı, bir saçı yeşil. Üstünde dondurmalı güzel bir üst var. Altı böyle, topuklu ayakkabıları böyle. Şimdiden gösterelim. 2 gün sonra topukları ve üstleri kaybolacak çünkü. Bu gördüğünüz gibi bebeğimiz çok güzel. Evet Mira Hanım.
Ben süngür çıkardım, çiçek şeklindeki süngürümüz. Şimdi bir denemeye çalışmaya karar verdim. Bir deneyelim bakalım, peruğunu bir çıkartalım.
Aa, saçını çıkardı. Gel oldu.
<laughs>
Kuaföre bak.
Şimdi bir deniyorum. Abi birazcık pembe oldu da.
Belki birkaç denemede o pembe oluyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu kamerada gözükmüyor. Aslında pes pembe oldu saçı değil mi Mira?
Evet.
Kamerada gözükmüyor.
İsterseniz çok yakından göstereyim. Birazcık gözüküyor ama çok hiç belli değil gerçekten.
Evet. Hadi o zaman bay bay diyoruz. Bay bay.
Bay bay.